Furkan Hoca ile Tarih kanalından hepinize merhaba sevgili arkadaşlar. Sizlerle birlikte Kurtuluş Savaşı hazırlık dönemiyle alakalı sorular çözmeye devam ediyoruz. Ee, en son kaçıncı sorumuza kalmıştık? otuz yedinci sorumuza kalmıştık. Ne yapalım? Hiç vakit kaybetmeden e, soru çözümümüze başlayalım. Bakalım ne diyor otuz yedinci soru bize? yirmi üç Temmuz yedi Ağustos bin dokuz yüz on dokuz tarihleri arasında toplanan Erzurum Kongresi ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye sormuşuz. Arkadaşlar Erzurum Kongresi'nde unutmayın ilk kez burada milli sınırlardan bahsediliyor. Eğer sorarsa ilk kez milli sınırlardan nerede bahsedildi diye Erzurum Kongresi diyeceksiniz. Temsilciler Kurulu'nun kurulması. Arkadaşlar yine unutmayın. Temsilciler Kurulu'nun kurulması fikri Amasya Genelgesi'nde, kurulması Erzurum Kongresi'nde, tüm yurdu temsil eder hale gelmesi ise Sivas Kongresi'ndeydi. Kurulmasını vermişiz. Erzurum Kongresi doğru olacak. Doğudaki cemiyetler birleştirilmiştir. Bilgisi doğru mu? Evet, bu bilgimize doğrudur. Hocam tüm cemiyetler peki nerede birleştirildi? Arkadaşlar tüm cemiyetler Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti adı altında Sivas Kongresi'nde birleştirilecektir. Bu bilgimiz de doğru. Mebusan Meclisi'nin açılması ilk kez arkadaşlar Erzurum Kongresi'nde e, söylenmiştir. Bu da doğru. Memlekete karşı işgal amacı gütmeyen herhangi bir devletin yardımı kabul edilmemiştir. Bilgisi doğru mu? Hayır. Tam tersi. Memlekete karşı işgal amacı gütmeyen herhangi bir devletin yardımı kabul edilecektir şeklinde karar alınmıştır Erzurum Kongresi'nde. O yüzden burada cevabımız E şıkkı olmuş oldu. Geldik otuz sekize. Batı cephesinin kurulmasına katkı sağlamıştır. Alaşehir ve Balıkesir Kongresi'nin toplanmasında etkilidir. Özellikleri verilen bu devlet adamımız e, kimdir diye ne yaptık sizlere sormuş olduk. E, Batı cephesinin kurulmasına katkı sağlayan Alaşehir ve Balıkesir Kongresi'ni toplayan devlet adamı Muhittin Çarıklı'dır değerli arkadaşlarım. Burada cevabımız A şıkkı olmuş oldu. Geldik bir diğer sorumuza. Galip Hoca takma adıyla Nazilli Kongresi'ne katılan Kuvayi Milli Birlikleri arasındaki uyuşmazlıkları gidermek ve işbirliklerini gerçekleştirmek için çalışan devlet adamını sorduk sizlere değerli arkadaşlar. Bakıldığı zaman bu ismimiz kimdir? Celal Bayar'dır. Celal Bayar'ı birçok yerde göreceğiz. Bir, Galip Hoca takma adıyla Nazilli Kongresi'ne katıldığını bileceğiz. İki, İş Bankası'nın genel müdürü olduğunu bileceğiz. Üç, Atatürk döneminin son başbakanı olduğunu bileceğiz. Dört, üçüncü Cumhurbaşkanımız olduğunu bileceğiz Celal Bayar'ın.
Geldik kırkıncı sorumuza. Batı Anadolu'da düzenlenen en son kongredir. Bakın en son kongre demiyoruz. Nerede diyoruz? Batı Anadolu'da. Mustafa Kemal Paşa, Fevzi Çakmak ve İsmet Paşa gibi devlet adamlarının katılımıyla düzenlenmiştir. Ee, özellikleri verilen bu kongremiz arkadaşlar hangi kongredir? Bakıldığı zaman Afyon Kongresi'dir. Burada cevabımız e, ne olacak? D şıkkı Afyon Kongresi olmuş olacak. Geldik bir diğer sorumuza. Mondros Mütarekesi sonrasında Anadolu'nun birçok yerinde kongreler düzenlenmiştir. Aşağıda verilen kongreler ile düzenlenmesine etkili olan devlet adamı eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır diye ne yaptık? Sorumuzu yönlendirdik değerli arkadaşlar size. Alaşehir Kongresi'nin toplanmasına Muhittin Çarıklı etkilidir. Doğru. Edirne Kongresi'nin toplanmasına Cafer Tayyar Bey etkilidir. Doğru. Lüleburgaz Kongresi'nin toplanmasına Şakir Kesebir etkilidir. Bunların hepsi M E B'in kitabına girmiş bilgilerdir. Bu arada dikkatinizi çekiyorum bu yönden değerli arkadaşlarım. E, bakıldığı zaman Sivas Kongresi Mustafa Kemal Paşa tarafından toplandı. Doğru. Pozantı Kongresi Celal Bayar tarafından değil arkadaşlar. E, Celal Bayar biliyorsunuz ki Nazilli Kongresi'nin toplanmasını etkiliydi. Cevabımız burada E şıkkı olmuş olacak. Bir diğer sorumuzdayız. Tüm kongreler içinde düzenlenen en son kongredir. Dikkat! Mustafa Kemal ve Fevzi Çakmak Paşaların da katıldığı kongredir. Kongre başkanlığını Mustafa Kemal Paşa yapmıştır. Özellikleri verilen bu kongremiz hangisidir? Değerli arkadaşlar, Pozantı Kongresi'dir. En son toplanan kongredir Pozantı. Bir diğer sorudayız. Mustafa Kemal Paşa, Mondros Mütarekesi'nin imzalanmasından sonra toplanan kongrelerinden hangilerine başkanlık yapmıştır? Çok kritik bir soru bence. E, birçoğumuz arkadaşlar atlıyoruz maalesef. Mustafa Kemal Paşa üç kongreye başkanlık yapmıştır. Bunlardan ilki Erzurum Kongresi, daha sonra Sivas Kongresi, daha sonra ise Pozantı Kongresi'ne Mustafa Kemal başkanlık yapmıştır. Balıkesir Kongresi'ni Muhittin Çarıklı yapacaktır. Burada cevabımız bir, iki ve dört olmuş oldu. Kritik bir sorudur, dikkat. Geldik bir diğer sorumuza. Tarih öğretmeni Furkan Bey dersinde öğrencilerine Mustafa Kemal Paşa'nın katıldığı kongreler hangileridir şeklinde soru yöneltmiştir. Aşağıdakilerden hangisi öğretmenin sorduğu soruya yanlış cevap vermiştir diye sorduk değerli arkadaşlar.
Meryem Erzurum demiş, katıldı mı? Katıldı. Berra Sivas demiş, katıldı mı? Katıldı. Melis Afyon demiş, doğru. İlayda Pozantı demiş, doğru. Mehmet Balıkesir demiş, hayır. Mustafa Kemal'in katıldığı kongreleri biz arkadaşlar nasıl kodluyorduk? Hesap diye kodluyorduk. H harfini atıyorduk. Erzurum, Sivas, Afyon, Pozantı sırasıyla. Balıkesir'e Mustafa Kemal katılmamıştır. Geldik bir diğer sorumuza. Milli mücadele döneminde kongrelerinden hangileri Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılmasından sonra? Şimdi Türkiye Büyük Millet Meclisi ne zaman açıldı? yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide açıldı. Şimdi Erzurum Kongresi bin dokuz yüz on dokuzda toplandı. Arkadaşlar Afyon ve Pozantı kongrelerinin ikisi de yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmiden sonra toplandı. Bakın ikisi önemli. Ee, böyle bir soru çıkarsa yine zorlayıcı bir soru olur. Ee, özellikle ÖSYM kronoloji bilginizi e, ölçmeye çalışır bu şekilde. Acaba e, aday biliyor mu, bilmiyor mu? E, bu şekilde yoklayabilir. En azından şu iki kongreyi biliniz arkadaşlar. İki tane kongre. Afyon ve Pozantı kongreleri Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılmasından sonra toplanmıştır. Cevabımız burada iki ve üç olmuş oldu. kırk altıdayız. Milli mücadele yıllarında Elazığ Valisi Ali Galip olayının yaşanmasının temel nedeni aşağıdakilerden hangisidir diye sorduk. Ali Galip olayı e, hepinizin bildiği üzere arkadaşlar yaşanmasının nedeni nedir? Özellikle İstanbul hükümetinin Sivas Kongresi'ni e, toplanmasını engellemek ve Mustafa Kemal'i tutuklamak istiyordu. O yüzden Elazığ Valisi Ali Galip'i e, görevlendirdiler arkadaşlar ama tutuklanan kim oldu? Ali Galip oldu arkadaşlar. Elazığ valisi kendisi tutuklanacaktır. Burada cevabımız E şıkkı olmuş oldu. Geldik kırk yediye. Sivas Kongresi'nin toplanmasını engellemek üzere İstanbul hükümeti tarafından görevlendirilen ve Elazığ valisi olan devlet adamı kimdir diye sorduk. Sizlere soruyu taklattırıp böyle de sorabilir sizlere. Yine daha yeni bahsettiğimiz isim kimdir? Ali Galip'tir arkadaşlar. Cevabımız Ali Galip oldu. dört on bir Eylül tarihleri arasında toplanan Sivas Kongresi'nde konularından hangileri tartışılmıştır? Benim en çok beklediğim soru tarzlarından birisidir değerli arkadaşlar. üç tane konu tartışılıyor. Birincisi Kongre Başkanlığı. Mustafa Kemal ile Rauf Orbay arasında yaşandı. Manda ve himaye arkadaşlar kesin olarak reddedildi. Bakın unutmayın, kesin olarak reddedildi. İlk kez reddedilmesi Erzurum Kongresi'ndeydi. Kesin olarak reddedilmesi ise Sivas Kongresi'nde olacaktır. İttihatçılık suçlamaları arkadaşlar Mustafa Kemal'e yine burada ne yapıldı? Tartışıldı. Burada cevabımız bir, iki, üç olacak.
Bir diğer sorudayız. Mustafa Kemal Paşa'ya karşı ilk muhalefet Sivas Kongresi'nde Rauf Orbay tarafından yapılmıştır. Mustafa Kemal Paşa'ya karşı yapılan bu muhalefetin nedeni aşağıdakilerden hangisidir diye sorduk. E, bu tarz arkadaşlar sorular çıkabilir. E, Mustafa Kemal Paşa'ya yapılan muhalefetin nedeni manda ve himayenin benimsenmek istenmesi mi? Hayır. Mustafa Kemal Paşa'nın İttihatçılıkla suçlanması mı? Hayır arkadaşlar. İlk muhalefet diyoruz bakın. Tamam, muhalefet yapılıyor İttihatçılıkla alakalı Mustafa Kemal ama ilk e, muhalefet değildir o. Daha sonraki muhalefetlerdir. Düzenli ordunun kurulmak istenmesi mi? Değil. Temsil heyetinin tüm yurdu temsil etmesi mi? Hayır. Nedir? Rauf Orbay'ın kongre başkanı olma isteği üzerine ilk muhalefet yapılmıştır arkadaşlar. Nedeni budur. Ya istiklal ya ölüm parolasıyla Amerika mandası altına girilmesinin kesin olarak reddedildiği kongre aşağıdakilerden hangisidir? Manda himayenin kesin olarak reddedildiği kongre Sivas Kongresi'dir arkadaşlar. Ya istiklal ya ölüm parolasıyla toplanmıştır Sivas Kongresi. Geldik elli bire. Aşağıdaki kongrelerin hangisinde tüm yararlı cemiyetler Anadolu ve Rumeli Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti adı altında birleştirilmiştir? Nerede birleştirilecektir bu kongre, e, cemiyetler arkadaşlar? Sivas Kongresi'nde birleştirilecektir. Temsil heyeti çalışmalarını halka duyurabilmek için Sivas Kongresi'nde aşağıdaki yayın organlarından hangisinin çıkarılmasına karar vermiştir? Hangisinin çıkarılmasına? İrade-i Milliye gazetesinin çıkarılmasına karar vermiştir değerli arkadaşlar. Bir diğer sorumuzdayız. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılmasına kadar geçen sürede temsil heyeti bir yürütme organı gibi çalışmıştır. Aşağıdakilerden hangisi temsil heyetinin yürütme organı olarak yaptığı çalışmalardan biridir? Çok kritik bir soru arkadaşlar. Çıkabilir böyle bir soru. Yürütme yetkisi. Yürütme yetkisi deyince arkadaşlar aklınıza hemen bir atama gelsin. Şimdi İrade-i Milliye Gazetesi'nin çıkarılması mı? Hayır. Mustafa Kemal'in Sivas Kongresi'ne Sivas Kongresi'ne başkan olarak seçilmesi mi? Hayır. Amerika ve İngiltere mandasına girilmesinin kesin bir dille reddedilmesi mi? Hayır. Tüm milli cemiyetlerin tek çatı altına birleştirilmesi mi? Hayır. Arkadaşlar Ali Fuat Paşa'nın Batı Cephesi Umum Kuvayi Milliye Komutanlığı'na atanması temsil heyetinin bir yürütme organı gibi çalıştığını ne yapıyor bize göstermiş oluyor. Cevabımız A şıkkı oldu. Gözünü seveyim bu soruya dikkat. Önemli bir soru.
Temsilciler Kurulu'nun Sivas Kongresi sırasında Ali Fuat Paşa'yı Kuvayi Milli Birliklerine komutan olarak ataması aşağıdakilerden hangisini gösterir diye sorduk sizlere. Ee, yine taklattırıp bu şekilde sorabilir. İstanbul hükümetiyle işbirliği yaptığını gösterir mi? Hayır. Manda himayenin reddedilmesiyle alakası yok. Hükümet gibi hareket ettiğini bize gösteriyor mu arkadaşlar? Evet. Bakın İstanbul hükümeti atmıyor. Temsilciler Kurulu hükümet gibi hareket ediyor ve Ali Fuat Paşa'yı atıyor arkadaşlar. Kuvayi Milli Birliklerine. O yüzden burada cevabımız C şıkkı oldu. Heyeti temsiliyenin tüm ülkeyi temsil eder hale gelmesi aşağıdaki kongrelerin hangisi sonucundadır? Daha yeni bahsetmiştik ya değerli arkadaşlar. Temsil heyeti ya da heyeti temsili aynı şey ikisi de. Kurulması fikri Amasya Genelgesi'nde, kurulması Erzurum Kongresi'nde, tüm ülkeyi temsil eder hale gelmesi Sivas Kongresi sonucundadır değerli arkadaşlarım. Cevabımız burada E şıkkı oldu. Heyeti temsiliyenin ilk siyasi başarısı aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar ilk siyasi başarısı General Harbert'la görüşme yapılması mı? Hayır. Nedir? Damat Ferit Paşa hükümetinin istifa etmesi arkadaşlar. Özellikle Elazığ valisi Ali Galip ve Ankara valisi arkadaşlar Muhittin Paşa'nın e, bunları görevlendiriyor. Bunlardan haber alınamıyor arkadaşlar. Bunlar görevlendirildi. Bu ikisini biz tutukladık. Bunlardan haber alınamayınca Damat Ferit Paşa arkadaşlar istifa ediyor. Bu olay üzerine cevabımız B şıkkı oldu. Sivas Kongresi sonucunda Mustafa Kemal ile görüşerek Doğu Anadolu'da Ermenilerin çoğunluk olmadığını belirten rapor hazırlayan devlet adamı aşağıdakilerden hangisidir diye sorduk. Bu isim kimdir arkadaşlar? Amiral Bristol değil, General Harbert'tır. General Harbert Sivas Kongresi sonucunda Mustafa Kemal ile görüşüyor ve Doğu Anadolu'da Ermenilerin çoğunluk olmadığını, burada Türk nüfusunun daha fazla olduğunu belirtir bir rapor hazırlıyor. General Harbert raporu. elli sekizdeyiz. Bakın böyle bir soru da sorabilir. Sivas Kongresi sonucunda Mustafa Kemal ile görüşen General Harbert aşağıdaki yerlerden hangisinde Ermenilerin çoğunluk olmadığını belirten rapor yayınlamıştır? Batı Anadolu değil, Doğu Karadeniz değil, İç Anadolu değil, Doğu Akdeniz değil, Doğu Anadolu'dur arkadaşlar. Dikkat, böyle bir soru karşınıza gelebilir.
Geldik bir diğer sorumuza. Birçok kaynağa göre Mustafa Kemal Paşa'nın görüştüğü ilk yabancı temsilci kimdir diye sorduk arkadaşlar sizlere. E, kimdir arkadaşlar? General Harbert'tır. Sivas'ta kendisiyle görüşmüştür. Mustafa Kemal birçok kaynağa göre Mustafa Kemal'in görüştüğü ilk yabancı temsilcidir kendisi. altmıştayız. Mustafa Kemal Paşa'nın Amasya görüşmeleri öncesinde görüşme teklifinin İstanbul yönetiminden gelmesi şartıyla İstanbul hükümetiyle görüşme yapmayı kabul edeceğini belirtmesindeki nihai hedef aşağıdakilerden hangisidir diye sorduk. Arkadaşlar Mustafa Kemal'in e, Mustafa Kemal Paşa'nın hedefi ne arkadaşlar? Buradaki hedefi, yani niye İstanbul yönetiminden gelmesini istiyor teklifin? Çünkü Temsilciler Kurulu'nun İstanbul hükümeti tarafından tanınmasını resmen sağlamak istiyor Mustafa Kemal. Çok zeki bir e, arkadaşlar devlet adamı Mustafa Kemal. E, öngörüsü müthiş. E, burada cevabımız C şıkkı oldu. Bir diğer sorudayız. İstanbul hükümeti ile temsil heyeti arasında yirmi yirmi iki Ekim bin dokuz yüz on dokuz tarihinde gerçekleşen Amasya görüşmeleri sırasında İstanbul hükümetinin başında bulunan devlet adamını sorduk sizlere. E, demiştik ki arkadaşlar ösym artık yavaş yavaş e, bu hükümetlere taktı. E, soracak arkadaşlar, artık soru havuzu kalmadı. Yani ne soracak adamlar? Mecbur bu tarz sorulara yöneliyorlar artık. Ahmet İzzet Paşa'yı geçen sene sordu. Orta öğretimde Mondros'u imzalayan kimdir diye. Bakın Amasya görüşmelerinde de İstanbul hükümetinin başında. Bakın görüşmelere katılan demiyoruz. İstanbul hükümetinin başında kim vardır diyoruz. Ali Rıza Paşa hükümeti vardır. Görüşmeye hocam Salih Paşa katılmadı mı? Evet katıldı ama o Bahriye Nazırı olarak katıldı. Hükümetin başında, hükümetin başında o yok. Ali Rıza Paşa var arkadaşlar. Cevabımız D şıkkı oldu. Gözünü seveyim, buna dikkat. Bir diğer sorudayız. Bakalım sorumuz neymiş? Öncelikle soruyu okuyalım arkadaşlar sizlere. Tarih öğretmeni Furkan Bey dersinde öğrencilerine yirmi yirmi iki Ekim bin dokuz yüz on dokuz tarihler arasında gerçekleşen Amasya görüşmeleri hangi devlet adamları öncülüğünde yapılmıştır şeklinde soru yönetmiştir. Öğrencilerden bazıları şu şekilde cevap vermişlerdir. Bakalım öğrencilerden hangisi yanlış cevap vermiş. Ee, arkadaşlar görüşmelere Bahriye Nazırı Salih Paşa katılıyor mu? Katılıyor. Mustafa Kemal Paşa katılıyor mu? Katılıyor. Rauf Orbay arkadaşlar katılıyor mu? Katılıyor. Bekir Sami Bey katılıyor mu? Katılıyor. Ama Kazım Karabekir Paşa bu görüşmeye katılmıyor. Burada yanlış söyleyen kişi Efe olmuş oldu. dört kişi katılıyor zaten. İstanbul Hükümeti adına Bahriye Nazırı Salih Paşa, Temsil Heyeti adına Mustafa Kemal, Rauf Orbay, Bekir Sami Bey katılacak. Bir diğer sorudayız.
yirmi yirmi iki Ekim bin dokuz yüz on dokuz tarihler arasında gerçekleştirilen Amasya görüşmelerinde İstanbul hükümetini temsil eden devlet adamı. Bakın bu sefer İstanbul hükümetini arkadaşlar başındaki kişiyi sormadık. İstanbul hükümetini kim temsil etti diye sorduk. Bakıldığı zaman kim temsil etti bu sefer? Salih Paşa temsil etmiştir. Amasya görüşmelerinde temsil heyetini kim te-, e, kimler temsil etmişlerdir diye sorduk. E, ayrı ayrı soruyoruz ki arkadaşlar e, şöyle oluyor. Mesela atıyorum soruyu tutturduk. Hocam sorunun aynısı değil. Ya arkadaşlar soruyu bu şekilde yazmışız mesela. Tamam, bu şekilde yazmışız. Mustafa Kemal'i vermişiz. Rauf Orbay, Bekir Sami Bey vermişiz. Yani sorunun içinde tutturmuşuz aslında. Ama soruyu şu şekilde yazmadığımız için arkadaşlar bize eleştiriyor. Artık eleştirmeyin diye ayrı ayrı yazmaya başladım soruları. Olsun, canınız sağ olsun arkadaşlar bu noktada. Ee, amacımız arkadaşlar tabii ki de soru tutturmak. Buradaki amacımız sizlere yardımcı olmaktır. Ee, keşke yani birebir soru tutturabilsek arkadaşlar, çok zor. Birebir soru tutturmak çok zor arkadaşlar. Yani virgülle noktasına kadar tutturmak imkansıza yakın. Ha, tutturabilir miyiz? Ee, tutturabiliriz arkadaşlar ama bütün soruları doğrudan hiçbir hoca tutturamaz arkadaşlar. Dolaylı olarak e, sorunun içerisinde vermiş olabiliriz. Ha, ben bununla övünür müyüm arkadaşlar? E, yine de bu benim hakkım diye düşünüyorum. E, övünmek benim hakkım arkadaşlar. Sonuçta e, gündüzümüz, gündüzümüzü gecemize katıyoruz bu soruları yazarken. Kolay değil soru yazmak. E, ÖSYM'nin bütün soru tarzlarını inceliyoruz. Neler çıkabilir? ÖSYM'nin ne, ÖSYM'nin soru tarzı ne? E, bunların üzerinde duruyorum arkadaşlar. Yani aslında bir soru yazmak nereden baksanız benim beş dakikam alıyor. Bir soru arkadaşlar sadece. Bir soruyu yazmak, e, bazı sorular için konuşuyorum, her soru için değil. E, nereden baksanız ortalama üç dört dakikamı alıyor bir soru yazmak. E, o yüzden kolay değil. E, burada emek var. E, en azından emeğe saygı olarak e, sizlerin arkadaşlar en azından e, bir teşekkür etmesi bile beni e, ciddi manada motive ediyor ve soru yazmaya e, devam ediyorum. E, İnşallah sizlere katkı sağlıyordur bu sorularımız. İnşallah e, ÖSYM'de bu tarz sorular sorar. Yani çok zorlamaz sizleri. Çalıştığınız yerden sorular sorar. E, bakalım artık hayırlısı diyelim ve vakit de kaybetmeden tekrar dönelim. Temsil heyetini biliyorsunuz ki arkadaşlar üç devlet adamımız bizi temsil ediyordu. Mustafa Kemal Paşa, Rauf Orbay, Bekir Sami Bey temsil etmişti.
Geldik altmış beşinci sorumuza. yirmi yirmi iki Ekim bin dokuz yüz on dokuz tarihleri arasında gerçekleştirilen Amasya görüşmelerinde İstanbul hükümetinin temsil heyetinden olan istekleri arasında aşağıdakilerden hangisi bulunmaz diye sorduk. Şimdi arkadaşlar, bir, bizim isteklerimiz var. İki, İstanbul hükümetinin isteği var. Şimdi İstanbul hükümetinin istekleri ne? Bir, seçimlerin serbestçe yapılması. Arkadaşlar var mı? Var. Ordu ile siyaset birbirinden ayrılsın diyor İstanbul hükümeti de. İttihatçılığın tekrardan gün yüzüne çıkmamasını istiyor. Hükümeti küçük düşürücü müdahalede bulunulmamasını istiyor. Ama ulusal egemenliğin gerçekleştirilmesini İstanbul hükümeti bizden istemiyor arkadaşlar. İstemiyor. Cevabımız E şıkkı olmuş oldu. Soruyu takla attırıp böyle sorabilir. Temsilciler Kurulu'nun Amasya görüşmelerinde İstanbul hükümetinden olan istekleri. Bakın bu sefer e, temsil heyetinin istekleri nelerdir diye sorduk sizlere. Temsil heyetinin istekleri bir. Meclisin açılarak yurt genelinde seçim yapılmasını istiyoruz. Mebusan Meclisi'nin İstanbul dışında bir, yer, bir yere toplanmasını istiyoruz. İtilaf devletleriyle olan görüşmelerde temsil heyetine danışılmasını istiyoruz. Sivas Kongresi kararlarının tanınmasını istiyoruz. Büyük Millet Meclisi'nin açılması gerektiğini istiyor muyuz arkadaşlar? Daha istemiyoruz. Çünkü zaten Temsilciler Kurulu var ortada. Böyle bir istekte bulunmuyoruz arkadaşlar. Cevabımız E şıkkı oldu. Geldik altmış yediye. Aşağıdaki, aşağıdaki gelişmelerden hangisiyle İstanbul Hükümeti temsil heyetini resmen tanımıştır? Resmen tanıması değerli arkadaşlarım e, nerededir? Amasya görüşmelerindedir resmen tanıması. Cevabımız C şıkkı oldu. İstanbul Hükümeti'nin Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni resmen tanıması derse Bilecik. Bakın Allah korusun sınav anında e, şunu okumadın. Temsil heyeti, Türkiye Büyük Millet Meclisi mi okumadın. Sen şu resmen aklına kalmış onu okudun. Yapıştırdın cevabı Amasya görüşmeleri, bir bakmışsın burada Türkiye Büyük Millet Meclisi diyor. Soru gitti. Geçmiş olsun. O yüzden dikkat ediyorsun. Temsil heyeti mi demiş, Türkiye Büyük Millet Meclisi mi demiş bizlere. Aman gözünü seveyim dikkat. Geldik altmış sekize. Geri alalım şöyle. Amasya görüşmeleri sonrası Salih Paşa İstanbul hükümetine yukarıdaki kararlardan hangilerini kabul ettirmiştir? Yine önemli bir soru. Arkadaşlar seçimlerin yapılmasını kabul ettiriyor Salih Paşa İstanbul hükümetine. Bakın birçok konu var. Hepsini kabul ettiremiyor. Hatta diyor ki Salih Paşa ben kabul ettiremezsem istifa edeceğim diyor. Mustafa Kemal'e söylüyor. Arkadaşlar sadece Bir, seçimlerin yapılmasını. İki, Mebusan Meclisi'nin açılmasını kabul ettiriyor ama İstanbul'da olmak şartıyla kabul ettiriyor. Ee, buna dayanarak da Salih Paşa arkadaşlar istifa etmiyor. Sivas Kongresi kararlarını kabul ettirememiştir İstanbul hükümetine. Sadece seçimlerin yapılmasını ve İstanbul'da olmak şartıyla Mebusan Meclisi'nin açılmasını kabul etmiş, ettirmiştir. Cevabımız B şıkkı. Hocam niye İstanbul dışında peki açılmadı? Arkadaşlar anayasaya göre, Kanuni Esasi'ye göre İstanbul'da açılması zorunlu da ondan. Daha sonra bir teklif yapılır. Ee, arkadaşlar e, teklif yapılır. Başka yerde toplanması için karar alınabilir. E, Mustafa Kemal de zaten son Osmanlı Mebusan Meclisi'nde ne olmak istiyor? E, başkanı da olmak istiyor Mustafa Kemal aslında e, ama e, seçmeyecekler. Onu e, sonraki sorularda göreceğiz onları. Amasya görüşmelerinde temsil heyeti Mebusan Meclisi'nin İstanbul dışında bir yerde toplanmasının gerektiğini belirtmiş. İstanbul hükümeti ise bu durumu reddetmiştir. İstanbul hükümeti meclisin İstanbul'un dışında toplanmasını aşağıdaki gerekçelerden hangisini göstererek reddetmiştir? Bakın muazzam bir soru olur arkadaşlar. Bu tarz bir soru muazzam bir soru olur. Ee, öğrenci bilmezse her şıkka gidebilir. Atıyorum. Ali Rıza Paşa'nın meclisi açmak istememesi. Gidebilir mi? Gidebilir. Azınlıkların baskı yapması. Mustafa Kemal Paşa tutuklama düşüncesi. İtilaf devletlerinin izin vermemesi. Ki en çeldirici şık da B şıkkıdır bence. Bu noktada. Anayasaya aykırı olması arkadaşlar sebebiyle İstanbul Hükümeti Meclisi'nin İstanbul'un dışında toplanmasını reddetmiştir. Geldik bu videomuzun son sorusuna. on altı yirmi sekiz Kasım bin dokuz yüz on dokuz tarihinde Sivas'ta gerçekleşen Amasya görüşmelerinin değerlendirildiği ve görüşme sonunda Ankara'nın milli mücadelenin merkezi olmasının kararlaştırıldığı kilit cümle budur. Arkadaşım, kilit cümle bu. Ankara'nın milli mücadelenin merkezi olmasının kararlaştırıldığı gelişme nerede alındı bu karar? Unutmayın, komutanlar toplantısında arkadaşlar alınmıştır bu karar. Bakın böyle bir soru daha hiç çıkmadı. ÖSYM'nin havuzunda var mı? Vardır muhakkak. Ama hiç çıkmadı. Hiçbir sınavda çıkmadı böyle bir soru. Ankara'nın milli mücadelenin merkezi olmasının kararlaştırılması komutanlar toplantısında gerçekleşmiştir. Cevabımız E şıkkı olmuş oldu. Evet değerli arkadaşlar, sizlerle birlikte Kurtuluş Savaşı hazırlık dönemimizin ikinci part, ikinci videomuzu ne yaptık? Sizlere aktarmış olduk. yetmiş soru çözdük şu ana kadar. Daha çözeceğiz arkadaşlar. Kurtuluş Savaşı hazırlık dönemi üç veyahut dördüncü videoda bitecektir. Ee, amacımız sizlere nedir? Hiç soru kaçırmamanızdır arkadaşlar. Soru kaçırmanızı istemiyoruz. O yüzden bütün detaya Ne yapıyoruz? İniyoruz. İnşallah buralardan muhakkak sorular gelecektir. Ee, bizleri izlemeye devam edin arkadaşlar. Bu denli e, sorular yayınlayan, bu denli arkadaşlar soru yazan başka kanal var mı? İlla ki vardır. İzlemeye devam edin bütün kanalları. Arkadaşlar sadece beni izlemeyin. Birçok kanal var. Bir, birçok hocamız ne yapıyor? Sizler için uğraşıyor arkadaşlar. Hepsini dinleyin. Hepsini harmanlayın. İnşallah sorular kaçırmayacaksınız. Ee, kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.